Üstünde durmak istediğim ana konu vel kâzimînel gayz. Öfkelerini yutanlar. Bu akşam kardeşler öfke denilen o içimizdeki trafik canavarını durduracağız inşallah. Bunun hakkında Efendimiz Aleyhisselam'ın bize verdiği örnekleri, hayatındaki örnekleri, bize verdiği nasihatleri paylaşacağız. İnşallah bundan sonraki hayatımızda içimizdeki trafik canavarını teskin edeceğiz. Kontrol canavarda olmayacak, bizde olacak. Kontrol nefiste olmayacak, akılda olacak. Kalpte ve ruhta olacak inşallah. Resulullah Aleyhisselam buyurdu. Gerçek babayiğit, rakibini güreşte yenen değildir. Nefsini öfke anında, öfkelendiğinde nefsinin sırtını yere getirendir. Bakın güreş sporu ata sporu diye bilinir. Atamız bu sporu kimden almıştır? Muhammed Aleyhisselam'dan almıştır. Bizim peygamberimiz çok kuvvetli bir güreşçiydi. Kiminle güreş yaptıysa Allah hepsine galip getirdi. Peygamberin sırtını yere bir kez bile getirmedi. Müşrik güreşlerden bir tanesi Ebu Rükane. Müşrik. Allah'a şirk koşuyor. Ama Mekke'de yenebilen bir pehlivan yok. Muhammed Aleyhisselam ile iddiaya girdi. Eğer beni yenebilirsen benim için bundan daha büyük bir mucize yoktur. Sana iman edeceğim. Ya Muhammed dedi. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki tamam. Güreş yapalım. Fiziki olarak Muhammed Aleyhisselam'dan daha iri yarı, daha kuvvetli. Öyle görünüyor ama Allah'ın verdiği ilahi bir kuvvet var. Davud Aleyhisselam da gayet normal görünen bir insandı. Ama demiri ateşe koymadan bükebiliyordu. Kur'an onun bu mucizesinden bahseder. Demiri bükebiliyordu. Hiç ateşe koymadan. Allah böyle bir kuvvet vermiş. Şimdi o peygambere demiri büktüren buradaki pehlivanı 8 kere sırt üstü getirtmez mi? Allah için bu çok kolaydır. Efendimiz Aleyhisselam 3 kez üst üste Ebu Rükâne'nin sırtını yere getirdi. İnat etti. Ben dedi bu sihirdir. Başka türlü beni yenemezsin. Sen beni sihirle yendin dedi. Sana iman etmiyorum dedi. Sonra bir ağaca dua etme mucizesi var Efendimiz Aleyhisselam'ın. Ağacı yanına çağırma mucizesi var. Bunu gördükten sonra kaçtığı ve daha sonra iman ettiği siyer kitaplarında bildirilir. Efendimiz Aleyhisselam bir pehlivandı. Dış güçlerle yani diğer pehlivanlarla mücadelesi vardı. Ama gerçek pehlivanın bu olmadığını söylüyor. Gerçek pehlivana kim diyor? Sen bazı yerlerde öfkeleneceksin. Öfkelendiğin zaman ne yap diyor Muhammed Aleyhisselam? Onun sırtını yere getir. İçinde bir kuvvet var. Nefs denen bir kuvvet var. Dış güç de şeytandır. Şeytan bu nefse pompayı verir, gazı verir.
Ve şöyle der. Baskın çık. Karşı tarafa üstünlüğünü ortaya koy der ve içini alevlendirmeye çalışır. Sana gazı verir. Senin bu esnada ne yapman lazım? Hayır. Allah beni her an izliyor ve işitiyor. Ağzımdan kötü bir kelam çıkmayacak bir, kötü bir fiil, bir hareket yapmayacağım iki. Peki hocam öfkesiz olmaz mı? Olmaz. Allah insanların tamamına öfkeyi vermiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da dahildir. Başka bir hadiste sahabenin bir tanesi iki tane kişinin kavga yaptığından bahsediyor. Kavga yapanlardan bir tanesi diğerine o kadar fazla öfkelenmiş ki hem boynundaki damarlar hem alnındaki damar ortaya çıktı diyor. Öfkesinden. Bazı etrafımızda öfkelenenleri gördüğümüz zaman damarlar ortaya çıkar. Şuradaki damar ve alnındaki damar. Siyer kitapları Efendimiz Aleyhisselam'dan bahsederken ne der? Kızdığı zaman alnının tam ortasında bir damar simsiyah belirirdi. Ama o hep öfkesini yutardı. Peygamberde bile öfke var. Ama terbiye edilmiş. Nefsi terbiye edilmiş olduğu için yutabiliyor. Allah da öfkesini yutanları methediyor zaten. Şu halde bizim ne yapmamız lazım? Bizim de öfkemizi yutmamız lazım. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam bu iki tane öfkeli adamı görünce ne dedi? Yanındaki sahabiye dedi ki, Enes radıyallahu anh olacak rivayet eden. Ben bir kelime biliyorum. Şayet bu öfkeli küfür eden kişi bu kelimeyi bir kez söylese öfkesini yutar. O nedir ey Allah'ın Resulü? Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bakın kısa bir kelime değil mi? Bir duadır bu. Kur'an'da geçen bir duadır. Şeytan seni dürtecek olursa Allah'a sığın. O işitendir, bilendir. Bu ayeti kerimedir. Kur'an'a başlarken biz nasıl başlamak zorundayız? Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Ayet okuduğumuz zaman tek ayet okuyacaksak eûzu çekeriz. Şeytandan Allah'a sığınırız. Sure okuyacaksak eûzu ile beraber besmele söyleriz. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım derse bu adam diyor Efendimiz Aleyhisselam, şeytan ondan çekip gider ve öfkesini yutar. Sahabi, hadisi rivayet eden sahabi diyor ki adam bunu söyledi. Bunu söyler söylemez peşinden bir kelime daha söyledi. Bana ne oldu ya? Aklım başımdan gitmiş gibiydi. Hapishanelere gidin. Bu adamlarla konuşun. Nasıl öldürdün iki kişiyi? Ya nasıl oldu bilmiyorum. Gözlerim karardı. Aklım başımdan gitti. Bir anda bıçağı çıkarttım, salladım. Öfke anında zaten sınav o andır, ilk andır. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? İmtihan, sabır, musibetin başa geldiği ilk anda gösterilendir. Ondan sonra gösterilen sabır değildir. İlk anda, sıkıntı başına geldiği anda sabır göstereceksin. Dilinden kötü bir kelime çıkmayacak, bedeninden ters bir hal çıkmayacak.
Öfke de böyledir. Hemen o ilk anda yutacaksın. Bir kelime söylemeyeceksin. Çünkü kelimeler kelimeleri kovarlar. Sen bir kelime söylersin, karşındaki bir kelime daha söyler. Küfür küfrü kovalar. Bu iş cinayete kadar gider. Sonra 20 sene yatarsın. Tek bir tartışmadan dolayı, çok ufak bir tartışmadan dolayı. Arabanı neden 20 santim benim evimin önüne aldın? 20 santim. 20 santimden dolayı 20 yıl yatan adam. Google'a yazın. 20 santim 20 yıl. Olaya iki adım geriden bakan bir adam olarak biz ne düşünüyoruz? Ahmak bu ya. 20 santim girse ne olur, 2 metre girse ne olur? Görmezden gel, 2 metre arkaya koy arabanı. Mahalle senin değil. Evinin önü senin değil. Bu mahalle belediyenin mahallesi. Araba boş yere park edilir. İlle kendi evinin önünde park edeceksin diye bir kaide yok, ayet yok. Şu halde sabret kardeşim. Ama adam 10 yıldır içeride. 20 santim yüzünden 10 yıl içeride. Şayet bunu söylerse öfkesini yutmuş olur. Şu halde kardeşler, öfkeyi meydana çıkartan bizde kimdir? Tetikleyici şeytandır. Dış kuvvet. Ama kimi tetikler? İçimizdeki öfkenin sahibi olan nefsi tetikler. Eğer sen ana kuvveti, tetikleyiciyi, yani CIA ajanını bitirirsen, CIA ajanıyla içerideki FETÖ'cü hainin irtibatını kopartırsan, FETÖ'cünün eli ayağı kilitlenir. Darbe yapamaz. İrtibatı kopartmazsan o devamlı gazı vermeye devam eder. Devir bu hükümeti, devir. Doğuyu tamamen Kürtlere vereceğiz, PKK'lılara vereceğiz, PYD'lilere, Şiilere, Selefilere vereceğiz. Sol tarafı, Batı'yı da tamamen sizin peygamberinize vereceğiz. Oranın lideri olacak, manevi lideri, İran gibi. Devirin bunları. Müslümanlar gebersin. Irak'ta yaptığımızı, Suriye'de yaptığımızı Türkiye'de de yapacağız. Eğer bu CIA ajanının sesini kesmezsen, bu şeytanın sesini kesmezsen o sana devamlı gazı verir. Devamlı gazı verir. İşte evuzu çekmek demek şeytanın gırtlağına sarılmak demektir. Kes tıraşı. Kes! Gırtlağına sarılıyorsun şöyle. Öyle baba yiğit kalmadı be. Kalmadı şimdi dervişlerden falan. Öfkelendiği anda nasıl ortaya çıkartabilir? Dur bir rahatlayayım ya. Dervişler şu anda işler değişti. Dur bir rahatlayayım ya diye takılıyorlar. Bir iki küfür edeyim rahatlayayım sonra tövbe ederim ya. Bak, tövbe etmeden önce yahut tövbe ettiğin esnada aklında şu düşünce varsa dur bir iki küfür edeyim peşinden tövbe ederim. O tövbe geçersizdir. Sonra yapacağın tövbe geçersiz olur. Sen kimi kandırıyorsun? Allah ile alay mı ediyorsun? Ne yapacaksın? Ya iki adım sonra ölürsem, Allah şu anda beni işitmiyor mu? İşitiyor. Ben bu adama küfür edemem. Küfredemem. Mevlana Celaleddin, Allah ondan razı olsun. Yolda iki tane kavga eden adam gördü. Biri öbürüne küfrediyor, bu tarafa küfrediyor. Mevlana aralarına girdi. Kardeşler dedi, ne yapıyorsunuz ya? Allah aşkına küfretmeyin. Allah işitendir, görendir. İnnehu huves-semi'ul basir. Ayet okudu. Adamın bir tanesi dedi ki bana bak. Aramızdan çekil. Bu bizim davamızdır. Ben öyle bir adamım ki bana bir söz söylersen ben sana 10 tane küfür ederim. Ayet söylüyor. O kadar öfkelenmiş ki gözü kararmış. Mevlana ne dedi? Aa dedi, sen beni tanımıyorsun. Ben öyle bir adamım ki bana 100 tane küfür etsen tek kelime ağzımdan kötü söz duyamazsın. Çünkü ben Allah'tan korkarım. Adam dedi ki tövbe. Tövbe. Bir Arnavut bu ikisi arasına girseydi ne derdi? Bu ikisi arasına girseydi. Adam da orada gaz veriyor. Ve diyor ki bana bir tane söz söylersen ben sana 10 tane küfür ederim. Arnavut kardeşim ne der? Bende öyle bir küfürler var ki Türkçe literatürüne girmemiş der.